Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Haydi Wars oynuyoruz.
Ha? Bedwars.
Her neyse işte onu oynuyoruz. Hadi başlat oyunu.
Neyse başlat.
Aa, dur arkadan kayayım sana. Ay gitti oyun dur.
Şimdi ben bunu videoya alıp Roblox'a mail atsam seni sikerler.
<laughs> Arkadaşım ya bana stas ne maç aranıyor diye ya. Kardeşim gitsene. Emre bak sana kayıyor abi adam.
Kaysın kanka, senden yakışıklıdır kesin.
Kanka ben yakışıklı mıyım baksana.
Sen yüzünün fotoğrafını atmıyorsun amına koyayım bir siktir.
Senin gibi zenci miyim lan ben? Konuşma arkadaşlar. Evet bu Emre baba gerçek hayatta zenci. Bizi beyaz diye kandırıyor. Ben bu videosunu gördüm.
Ha ha ha.
Bu videoya 50 like gelirse Emre götünün fotoğrafını atıyor.
Ya siktir orospu.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bedwars, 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 Bedwars. Emre arkada neler oluyor? Evet arkadaşlar Emre hem YouTube videosu çekiyor hem de arkada genç bir şeyler oluyor.
Ne?
36,5 ayarlı bize gösteriyor.
Ha.
Oo ayağım kaşınıyor.
Ya ben bunu her sese girdiğimde yok götüm kaşınıyor, yok ayağım kaşınıyor, yok sikim kaşınıyor. Allah Allah.
Emre oyun niye açılmıyor?
Bilmem kanka yani. Nereden bileyim?
Ya sunucuya girdin mi sen? Ben girdim benimki.
Ben oyuna girdim kanka.
Aa, aşağı düş.
Kafanı sikeyim kanka.
Ben sana başka bir şey de girdireyim ya. Oh, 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 neyse.
Adam geliyor, ben tek başıma savaşırım kardeşim, ben tek başıma
Kanka bu ne ya? Telefon bana girdi ya. Neredesin? Hangi renksin? Hangi renk? Hangi renksin?
Kanka kanka.
Oğlum ben oyuna her geldiğimde niye fakirim? Böyle tahta tahtayım. Yeter ya. Emre nereden alışveriş yapıyoruz?
Senin amına.
Lan konuşma lan vallahi bak seni döverim.
Bak kanka 7v1 atıyorum burada, piç misin, saldırsana Allah Allah.
Ya işim gücüm var benim, sen gitsene kardeşim. Sen buranın kralı babası sen değil misin?
Ne?
Kendimize bir taş kılıç yapalım. Çakma Minecraft oynuyoruz ya paramız yetmediği için. YouTube'da iyi para var dediler, yokmuş. Neyse Emre neredesin?
Kanka para için mi video çekiyorum, tövbe ya. Kanka adam saldırıyorsa.
Ben kazma mı kırayım yani?
Neyse.
İşler ya gerizekalılar. Emre bu ne ya? Lan adam geliyor, Allah kaç.
Ne?
Allah kaç. Emre sen misin önümdeki?
Kanka bir sakin ol. Adam bana dalıyor bir de.
Öyle ya aşağı düştüm ya. Yeter ya. Allah'ın şimdi.
Allah küfür et bak, iki videodur dine kitaba maşallah amına koyayım.
Ya oğlum bak benim telefonum bir şey oldu ya.
<laughs>
Ne ya önüme değişik bir şeyler çıktı. Kardeşim sapık mısınız? Kapat şu ekranı ya. Üf. <laughs> Emre arkada aşk yaşıyor. Emre önüme bir şey çıktı böyle beyaz takım bir şeyler bir şeyler çıktı da. Nasıl çıkacağım ben bundan ya? Her videodur böyle oluyor. Yeter ya, rezil oldum ya.
Ha.
Adım çıktı her yerde. Yeter. Oo bayağı bir taş demir kazdım bak şimdi. TNT mi? TNT alayım mı?
Hı.
Emre.
Hı.
Sana ne diyeceğim diyorum. Onu içerken hiç mi acımadın?
<laughs> Ne?
Yok işte. Devam etsin. Ben bayağı... Lan benim kılıçlarım gitti. Emre kılıcım gitti.
Öldün ya.
Ya abi her ölmede ben kılıç mı satın alacağım? Yeter ya. Batırdılar bunlar beni. Allah'ım ya Rabbim ya.
Çelik yelek de ağlamana gerek yok.
Oğlum bak seni döverim çocuk.
Ha.
Yanlışlıkla 94 tane yün aldım ya.
Ne güzel.
Lan ne güzel ev yapacağım ben kendime, dur.
400 tane 400 tane var mı?
Bende de var. Ağla.
Kanka valla ben hiç yalan atmayayım. Bedwars'a başladığımda 12.000 tane blok almıştım.
Kanka benim blok işime yaramaz.
Ya aynen kanka aynen.
Ya gene yanlışlıkla yün aldım ya.
Blok senin
Allah'ım demir kılıca basacağım. Yün alıyorum yanlışlıkla. Ya yine öldüm. Yine öldüm yeter lan.
Kır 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 kır. <laughs>
Ay, oyun dandik ya. Üf, yanlışlıkla lobiye attı ya beni.
Ha. Aha, ha.
Lobiye girdim. Lobideyim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Kesinlikle. Yok kanka.
Bir dakika.
Of 7v1 atıyorum. Alright. Ananı. Hocam hocam hocam. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. No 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 no. No problem. Aha. Yusuf'un annesi odaya bastı. Yusuf basıldı, şok şok. Ya nereden ok sıkıyor amın çocuğu?
Allah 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 Allah.
Ya nasıl ok sıkıyor amına koyayım? Neyse tekrar oynaya bastım. Baştan başlayayım.
Emre oynamayı bilmiyorsun, boş yapma ya. Türk kızları da kendimi düşürebilirim.
Heh.
Emre çık oyundan. Bekle bak şimdi bekle. Selam. Güzelim.
Sen neredesin kanka?
Kanka ben lobideyim. Atıldım.
Dur bekle, lobiye geliyorum. Başlat. Ha. Evet devam ediyoruz.
Emre öldü diye oyun kapandı.
Ha ha ha.
Ha, oyun öyle ama.
Bak çocuk sana suratsız abla tribi atarım yedik.
<laughs> Hatırlıyor musun? Bir ara atmıştım. Emre bir tane oyun var ya, böyle sohbet ediyorlar sesli böyle.
Ha.
Bir tane papağan var değil mi? O papağanı biliyorsun değil mi?
Hı.
Hayır, onlar nasıl giriyorlar? O oyunun adı ne ya? Merak ettim ya girek.
Nasıl yani, seks mi oyunu mu?
Aynen.
Seks oyunu mu?
Ya, herhalde.
Tao'yu diyorsun herhalde.
Hayır, benim adım neydi? Özcan mıydı? Öyle bir o şey vardı. Karakter vardı.
Ya videoda niye böyle şeyler konuşuyorsun? Millete kötü örnek oluyorsun ya. Hmm.
Benim adım Özcan.
<laughs>
Benim adım Özcan.
Orospu açtı mikrofonunu geri kapattı. Anlaval. Adamlar 7v1 atacaklar geri zekalı nerede amına koyayım ya. Blokları kırak.
Ben çevrim dışı 5 dakika.
Siktir git. Ya nasıl amına koyayım ya. Bir vuruşta öldürüyorlar, uçuruyorlar.
Gel amcık çocuk.
Geldim geldim geldim. Basıldık kanka.
Yan tarafa baskına gittim de kanka bir şey olmadı yani. Bu kadar kolay bro.
Abi yanlışlıkla oyundan çıktım ya. Oyundan çıkmışız yanlışlıkla.
Çıkmamışsın kanka.
Ay pardon. Bir şey, ya olabilir tamam mı yani? Olabilir. Python sen kaçın üstündeki niye böyle Optimus Prime'a benziyor? Optimus Prime pardon.
Sana ne kanka? Sana ne, tipimde ne var benim? İçerisinde kit bu.
Kanka atakçılara benziyor. Sonra demir kılıç alalım. Sonra bir tane elmas kılıç alayım mı lan?
Yetiyorsa al.
Yetmiyor. Zümrütüm yok.
Sıkı.
Şu yatağı alın bana, maden yapmam lazım yani, maden yapalım maden.
Şimdi ben full demirim. Full demir.
Aga ben niye yokum, bana da yapalım.
Yap kanka kendine, adamları saldırmıyor ki, sen düşeceksin.
Kanka adamlara su tabancasıyla mı ateş edeceğim? Kanka adamlar üstüme geliyor, bak yardım et. Gel lan buraya, sen misin önümdeki, gel.
Kanka ben adamlara saldır.
Kanka saldırıyorum, ölmüyor ki.
Ben öldürdüm hepsini yalnız, uzaklaşırsan öleceksin kanka.
Beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor. Help me, help me, help me. Beni öldürüyor.
Kanka çıksana şuradan orospu. Lan çık şuradan lan. Aa, kafanı ızdırabın yolu. <laughs>
<laughs> Bir item varsa tek gelsin. Hani kapıyı kapatır mısın?
Anne kapıyı kapat. <laughs>
Ya gene öldüm, aşağı düştüm ya.
Aa, düşman saldırıyor onlara abla. Oy düşmanı aşağı at.
Bir dakika.
Bak bak bak, annesi basıyor bak bak. Bu videoda daha çok kendi ifşası çıktı. Bak bak yataklarını kırdım orospuların bak. Benim base'ime gidiyorlar. Düşmem ki bu saatten sonra, ben fena sinir oldum bunlara. Lan yat lan. Attım aşağı.
Evet, Yusuf GG anası yatırdı. Anas. Şöyle. Yollara bak, belediye çalışmıyor. Şimdi şuraya bir bakalım. Oha. Nasıl amına koyayım? Ölmüyor ki, bende 90 can var. 8 zümrüt yapayım. Yollar kapalı hep. Ya amına koyarım ya şimdi senin var ya. Sik gibi tırmanıyorlar amına koyayım. Neyse şu tarafa doğru gidelim. Bu tarafta bir iz var. Bunu öldürelim. Aha. Düşman geliyor. Bu beni öldürürse ben oyunu bırakırım bu arada. Heh, çok şükür. Düz gidelim. Lan. What the f...
Neyse. Bak bak ibneye bak, ibine. İbine. Boşuna mı diyoruz ibine? Bak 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 bak. Tırmanışa bak bak. Ben çok şükür bunu öldürdük. Ölüp ölüp diriliyoruz ama. Bir iz yok ki bu artık kalmadı. Kaç kişi kalmış? Peki 4 kişi falan. Ben de sayılırsam 5. 5 kişi kalmış işte. Adam elmas set yapmış. Ben bunu nasıl indireceğim acaba? Benim bir sürü blok almam lazım. Oo, bıraktı burada yatağı. Kıralım hocam. Yes sir. Tamamdır. Yatak gitti hocam. Kesin bizim base'e gidiyordur. Abo. Ay, o. Kaçıyor, kaçıyor. Kaçtı bile. Başka kim var? Lan adam giriyor. Tuzak lan, tezgah lan bu, tezgah lan, tezgah. Bak orospu çocuğu nasıl tırmanıyor bak. Izdırabını var ya, ızdırabı. Amına kodu. Yırttım onun götünü. Hangisini basayım, bunu basayım.
Artık daha kolay öldüreceğim. Elmasa geçtik. 5, 6, 7, 8, 3, 4 tane daha zümrüte ihtiyacım var. Ay beyzim gitti ya. Yatağı kırdılar. 8 oldu. Bizim base'idir o aslında. O değil mi lan? Bir dakika ya, ışınlanamadı tam. Hadi hadi hadi, daha hızlı. Ha değilmiş. Çok güzel, müthiş. Yükseltilecek bir şey yok. Başka ne yapabilirim? Elmasa geçtim full. Şuradan mı gideyim? Bak işte ya. Neyse. Elmas 8 lazım, 10 lazım. Şuraya gidelim hızlıca hemen. Base'e gidelim, bak oradan geliyor, bu tarafa doğru kayıyor. Skip atacağım ona. Bak bak, kaçıyor kaçıyor. Bak ya üf, hep aynı şeyi yapıyor. Yes, kazandım. Neyse arkadaşlar. Bu eli de kazandım. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal ve bay bay.